Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Simulator 2 oynayacağız. Hemen istiyorsanız başlayalım ama başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atınca like attıysanız hızlıca başlayalım. Bu arada şu birazcık garip olabilir mi? Neden videoya hep yeni arabalarla başlıyorum? Mesela şu andaki başladığım gibi. Bu garip olabilir mi sizce? Çünkü hep yeni arabalarla başlıyorum videoya. Bu arada Umut, bir yere arabamın bir yerini hoparlör koydum demişti. Bagajı olur orası. Nereye koymuş bilmiyorum. Vites bu arada neden nedenini galiba ben birazcık takıldım ama bildiğiniz gibi var. Otomatik vites olduğunu yorumlara belirtin. Araba çok hızlı bu arada. Ya 255'e de çıkar bu araba. Speed testi yapacağım havalimanında. Arabayı yeni aldım çünkü. Bir araç testi onu alalım. Havalimanına geçmek için zaten. 197 ooo. Maksimum hızı kaç acaba? Bu BMW arkadaşlar. BMW ile Bugatti'yi biliyorum. Çünkü BMW'yi ızgarasından ve Bugatti'yi de ızgarasından tanıyorum. Tamam, havalimanına gireceğiz. En sevdiğim araba buydu bu arada. İçiyle uyumlu olsun diye maviye boyattım. Hoppa. Dur ama dur dur dur. Drift'i bu arada. Drift'ine de bakacağız.
Oha! 249 maksimumumuz var. 249'da 249'dan sonra 249'muş, tamam, güzel ama. 249. En azından yüzlerde değil 200'lerde. Hadi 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 hadi, koy koy koy. Yo. Simülatör BMW oynuyordum, onu yapamamıştım önceden. İşte şimdi yaptım bu arabayı. Demek ki gerekenlere de. Şimdi driftine bakacağız. Arkadaşlar size bir tavsiye. Böyle iyice hızlanın, iki tavsiyem olacak. Böyle iyice hızlanın. Yüze geldiniz mi drift yapın, şu tarafa döndürüp direksiyonu hemen diğer tarafa döndürün. Böylelikle daha güzel bir drift yapabilirsiniz. Şimdi tırmanmaya gidelim. Tırmanma şey yerine. Neresiydi çıkış? Dur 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 dur. Hızlıca gidebiliriz bu arada arkadaşlar. Bu o kadar hızlı ki giderken bir dakikamızı bile almaz. Hızlıca varır. Hızla bakın, hızla hızla. Bir dakika, polis var mı ileride? Tamamdır, yavaşla. Şuradan giriyordum ben genellikle. Yakın olsun. Kanalıma abone olup like atmayı, videoyu aşağıdan like atmayı unutmayın. Şöyle, o. Sanırım daha şey oldu. Şimdi daha geldik. Bence güzel tırmandı.
Oh. Şimdi burayı nasıl geçecek? Hiçbir araba geçememişti burayı. Ama bu geçer gibi görünüyor. Aa. Hayır ya. Geçemedi. Hayır. Oh. Dur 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 dur. Fena yere düştük. Tırmanmasını beğendim arkadaşlar. Şimdi birazcık hız yapmaya mı dersiniz burada? Biraz hız yapalım. Açılmıyor mu? Cam yok mu yoksa? Neden? Acaba? Ne diyeceğim, buraları bize arkadaki geçtiğimizde yarışlarda uçurtuyorlar bize. Araba kilidini sıfır yapın ve trafik yoğunluğunu da sıfır yapın. Bu arabayı güzel araç taslağını alıp hız yapabilirsiniz. Şarjım kaç? 71. Allah! Arabayı daha yeni almıştım. Dur. Bir şey diyeceğim, resmen dağ yolundan geçtiğimiz yollardan gidiyoruz.
Buradan gitmiştik. Evet. Buradan gidiyoruz. Allah. İşte bakın arkadaşlar, ben en son burada yandım dağ yolunda. Daha şu görevde. Bu görevde. İşte orayı geçemedim ben. Evet, buradan gitmiştim. Evet, hatırlıyorum. Yo, orada yanmamıştım. Böyle gitmiştim. Sonra işte burada yanmıştım. Bayağı ilerlemiştim. %64 ilerlemem. Boğulma, hayır. Boğulma, boğulma, boğulma. Suya düşme. Düşme suya, suya düşme. Ya. Neyse. Hoppala ha. Ya. Polis. Olmazsa olmaz polis. Ya hız yapacağım yerde neden bir anda polis spamlanıyor? Polis kendine ceza yaz bence. Bekliyorum lan. Ha, camı açma da varmış. Ha, burada. Tamam. Camı biraz açalım, hava girsin. Şimdi orada kaç kilometre diyordu hatırlamıyorum. Orayı yapmayı deneyeceğim. Evet. Mobilden şeyin güçlü olduğuna göre de birazcık kolay oluyor. Oy. Of of. İyi ki de bu arabayı almışım ha. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.